Yukarıdaki çarpan ağacında M harfi kaçtır diyor. Ne yapacağız böyle bir durumda? Alttaki çarpma işleminden başlayarak yukarıya doğru tırmanacağız. Yani 2 çarpı 7 ne oldu P harfi? 14 oldu. Sonra 5 ile 14'ü çarpacağız. N harfini bulacağız. O da zihinden yaptığımız zaman 70 olur. Sonra 3 ile 70'i çarpacağız. 3 kere 7 21, yani 210 oluyor. O zaman M harfi 210 oldu. Doğru cevap A şıkkı olacak. A şıkkını işaretliyoruz. Geldim 9. soruya. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Ne var? Üslü ifadeler var. 6'nın karesi. Ne demektir bu? 2 tane 6'nın çarpımı demektir. O da 36 yapar. Bu doğru. 4'ün 3. kuvveti. Bu ne demek? 3 tane 4'ü çarpma yap demek. Çarptığımız zaman 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64. Bu da doğru. C şıkkında 7'nin 0. kuvveti eşittir 7 demiş. İşte bu ifade yanlış. Bunu bir işaretleyelim, sonra sebebini de söyleyelim. Sıfırın dışındaki bütün doğal sayıların biliyorsunuz 0. kuvveti 1'dir. O zaman buradaki ifade yanlış olmuş oldu. Şunu da kontrol ettiğimizde 49'un 1. kuvveti bir tane 49 demek ve doğru. Ve C şıkkını işaretledik. 10. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. A. En küçük asal sayı 1'dir diyor. Bu yanlış. Çünkü 1 asal sayı değil. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır diyor. Bu ifade de yanlış. Neden? Hani demiştik ya az önce 2 asal sayı. Ondan sonra 3 de asal sayı. Toplayın bakın ne çıktı? 5. Tek çıktı. Yani her zaman çift sayı olmaz. Tek çıktığı durumlar da oluyor. O zaman bu ifade de hatalı. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür diyor. Bu ifade de yanlış. Neden? Çünkü iki basamaklı en küçük asal sayı 11'dir. D. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır diyor. Bu ifade doğru. Neden? Onu da söyleyelim. Çünkü her asal sayı iki tane doğal sayıya bölünebiliyor. Kime bölünebiliyor? 1'e bölünebiliyor. Bir de kendisine bölünebiliyor. Böylelikle iki tane sayıya bölebiliyoruz. Yani iki doğal sayı olarak böleni vardır diyoruz.